Devam ederken Bursa'da WhatsApp gruplarında sınavın fotoğraf görüntüleri değil, PDF şeklindeki soruları yayınlandı. Yani belge. Sınav bitmeden ve Milli Eğitim Bakanı bahsettiğiniz konu doğru. LGS sınavında soru kitapçığımız bizim arzu ettiğimiz, alenen açıklanmasını istediğimiz saatten daha önce açıklandı. Fakat sabah sözel sınavdaki sınav başlayıp tamamlandıktan yaklaşık bir saat sonra 11.57'de sosyal medyada paylaşılıyor dedi. Suç duyurusunda bulunduk dedi. Bunun sadece Bursa'da olan bir iş olmadığı hemen arkasından anlaşıldı. İstanbul'da yine kitapçığın yine sabah saatlerinde velilerin de olduğu gruplarda paylaşıldığı ortaya çıktı. Yetmedi, başka bir erken paylaşım Adana'dan ortaya çıktı. Adana'da aynı şekilde saati saatine, üstelik bazıları başka illerde olan, yani organize bir grup. Biri Malatya'dan yazıyor, biri Ankara'dan yazıyor. Çünkü isimlerini burada kapatıyorum. Telefona öyle kaydetmişler. A kişisi Ankara, B kişisi Malatya. Paylaşıyorlar sınav sorularını. Elimizde diğerleri de var diyor. Yani sayısal da var elimizde diyor. Sınav devam ettiği için bakıyoruz diyor. Yetmedi. Diyarbakır'da bir öğretmen sınavda Merkez Kayapınar'da Şeyhmus Karakurt Ortaokulu'nda bir öğretmen aynı şekilde soruları başkasıyla paylaşmak için hamle yaptığında ortaya çıkıyor.